De sülalesini besle diyor bana. Çekil şuradan.
Hoş geldin, geç geç içeri geç.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Akrabalarımı çağırdım, yemek vereceğim.
Bizimkilere ne zaman vereceğiz?
Öf, Ramazan bir bitsin hele, sizinkilerin acelesi yok.
Eniştem. Eniştem. Eniştem.
Ulan bu ne? Işığı gören geliyor. Lambayı mı kapatsam acaba? Ulan bu ne lan? Dolmuş dolmuş geliyorlar ya.
Enişte çorbanın tuzu az olur.
Enişte bu lahmacun içine az az koyuklar gibi ya.
Sen yaptıracağın zaman seninkine çok koydur içine.
Hani enişte kolonya yok mu?
Ulan köyde tezekle dişini fırçalıyorsun. Kolonyayı ne yapacaksın?
Tatlılar geldi.
Ulan enişte ala ala cevizli mi aldın?
Ulan kozalak misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Ye önüne tatlını.
Ulan ben dedim bacımı Niğdeli'ye vermeyek dedim.
Enişte çok yüklenmiyoruz değil mi?
Ulan yıllarca sırtımdan hiç indiniz mi ki?
Enişte burada oyun konsolunda yok mu ya?
PlayStation'da mı yok? Ne oynayacağız biz ya?
Ulan burası 4 yıldız otel mi? Plöşüdün nedir?
Çay da tomurcuklu galiba ya. Tadı yok.
Ulan sana ne oluyor?
Ne bileyim ben de atmosfere kapıldım.
Ne oldu lan, kabala mı aldınız? Gidiyor musunuz ya?
Enişteciğim. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Etmesin ki üstümden geçinin.
Haydi Allah'a ısmarladık enişte, yedik içtik gözden düştük. Kendine iyi bak.
Aman git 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 aman git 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 aman git git git.
Eniştem kesene bereket.
Bereket mi koydunuz? Yediniz içtiniz süpürdünüz ya. Gidin hele be Allah.
Haydi teyze görüşürüz. Teşekkür ettik.
Ha, çerezleri unutmuşum.
Tam duyamadım.
Yok yok, anahtarı unutmuşsunuz diyor.
Yalnız var ya iyi yorulduk ha.
Yarın da bizimkiler
Sen